Bugün sizlerle birlikte Stoneshard'da ek bir bölüm çekeceğiz. Ben bu bölümü bir video yayınladığım gün üstüne koyacağım. Yorumlarda şey çok fazla görmüştüm. İşte Cheat Engine nasıl kullanıyorsun? İşte bu bilgilere nasıl ulaşabiliriz? Örneğin morali toparlamak adına. Şimdi tabii ki net bir şekilde söylemem lazım ki İngilizce biraz bilmeniz gerekiyor. Ben İngilizce bilmiyorum. Gene de nasıl yaparım diye soracak olursanız da Google Çeviri kullanabilmeniz. Google Çeviri kullanmak istiyorsanız da şöyle tekrar F11'e basayım. Bir eklenti eklemeniz gerekiyor. Bu eklentilere de Google Çeviri eklentisini dahil edebilirsiniz. Şunu tıklayıp ya da uzantıyı hani kendiniz eklediğinizde şöyle seçenekler çıkabiliyor Google Çeviri diye. Hani kendiniz otomatikman böyle çevirebilirsiniz. Çok güzel çeviri değil. Ben sizin çevirinizi hani DeepL'den yapmanızı tavsiye ederim. Çok daha hello there, hi there falan hani daha kavramsal konular hakkında iyi. Bunların linklerini aşağı bırakacağım bu arada. Pekala, ben neyden bahsetmek istiyorum? Stoneshard'da oynarken arkadaşlar yapmanız gereken çeşitli işte ek programlar ya da ek ürünler tüketmeniz gerekebiliyor. Bunun en temel sebebi oyunun içine kafa göz dalmak istemeyenlere bir rehber oluşturmak içindir. Yani hiç kafanıza şey şekillenmesin. İşte biz oyunu kırmak, oyunu bozmak için böyle şeyler yapmıyoruz ki gene bozup kırabilirsiniz. Yükleyeceğimiz programlardan bir tanesi zaten sadece Stoneshard için değil, büyük bir ihtimalle birçok oyun içindeki değeri değiştirebildiğimiz farklı tarzda bir program. Pekala, neyi anlatmak istiyoruz? Örneğin optimizm durumunun, second wind durumunun, prudence'ın, heroism'in gibi durumların nasıl ortaya çıktığından falan işte bahsediyoruz. Sadizm gibi bir şey varmış mesela. Sadizm bize ne veriyor? Ne gibi özellikleri var? Hangi durumlarda tetiklemesi trigger diyor. Bunun gibi şeylerde arkadaşlar hani oyunun official wikisine başvurabilirsiniz. Kendi yaptıkları wikidir. Yapımcıların yaptığı wikidir. Örneğin şunu Development Roadmap'e tıklayarak da neler eklediler, neler çıkaracaklar. Bunlar bu arada düzenli güncellenen şeyler değiller arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Hani habire güncellemiyorlar ama bütün yama notlarında neleri getirmişler, neler yapmışlar gibi gibi durumlar. Bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Pekala. Cheat Engine kurulumu. Cheat Engine'ı arkadaşlar hatta şöyle bir Shift ESC geri gitmiyor. Pekala. O zaman şöyle geri gidelim. Direkt Cheat Engine diye aratabilip Cheat Engine'e girebilirsiniz. Ardından Download Cheat Engine dediğinizde arkadaşlar kurulumunu yapamayacaksınız. Neden? Çünkü Cheat Engine sadece oyunlar değil, birçok dosyanın içeriğini değiştirmeye çalıştığından dolayı size böyle bir hata veriyor. Diyor ki Windows belirtilen aygıta, yola veya dosyaya erişemedi. Çünkü Windows Defender diyor ki ya bu tehlikeli bir uygulama ve ben bunu şey yapmak istemiyorum.
İstenmeyebilecek uygulama. Ben yıllardır kullanıyorum ve size şaka yapmıyorum. 2012 yılından beridir belki de kullanıyorum. Daha erken de kullanıyor olabilirim. Hiçbir şekilde bana bir sorun çıkarmadı. Çünkü Cheat Engine lisanslı bir uygulama değil, Patreon üstünden yapılıyor. Bu yüzden tehlikeli olarak adlandırılıyor. Bunun arkadaşlar kurmanıza izin veriyor bilgisayara. Ve ardından kendiniz gidip tekrardan dosyanızı çalıştırabilirsiniz ve yükleyebilirsiniz. Çalıştırdıktan sonra hemen Cheat Engine'i açalım. Aynen gözümüzün önüne, pardon, gözümüzün önüne geldi. Şurada program seçmeniz gerekiyor. Örneğin işte Internet Explorer. Burada Stoneshard'ı açtığınız zaman Stoneshard'da bulunacak. Çeşitli işte prosesler, application'lar, Windows'lar vesaire bulunuyor. Siz Windows'tan bakacaksınız. Buradan gerekli olan oyunu seçeceksiniz. Diyelim ki bu bir Stoneshard. Ardından Enable Speed Hack, yani hız hilesini çalıştır adında bir tuş. Siz isterseniz hatta şurada Settings'ten bunlara hotkeys atayabiliyorsunuz. Örneğin şu Speed Hack 1, Speed Hack 2. Örneğin ben sal diyorum, işte F tuşunu kullanmıyorum. F tuşuna bastığım zaman speed'im şuradaki mesela F diyorum, OK diyorum. F tuşuna bastığımda speed'im 2 olsun. Sonrasında tekrar herhalde F'ye basınca geri kapanıyor diye hatırlıyorum. Böyle bir özellik. Bunu yapmanıza gerek yok. Sadece şuradan kendiniz değeri tık diye 2'ye çekseniz ya da bu değeri mesela 30 kat yapalım diye harcayabilirsiniz. Benim tavsiyem arkadaşlar, hızı çok arttırmayın çünkü oyun bozulabiliyor. Halihazırda zaten kırılmaya müsait bir oyun. Çok basit çeşitli kodları var ve kendi içinde karmaşıklaşınca oyun sapıtabiliyor. O yüzden de mümkün mertebe çok hızlandırmayın. Ben 7.5 sürümünü kullanıyorum. 7.6 sürümünde ne vaat ediyor, ne var bilmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim ama size, ben bu programı onlarca yıl önce, <laughs> onlarca demeyeyim de hani ama bayağı bir yıl önce kullanırken de aynı şeyleri yapıyordum. Şimdi de aynı şeyleri yapıyorum. Tabii ki şu an daha iyi yapıyor ama yani yapıyor mu? Yapıyor. Bu program peki neden tehdit olarak algılıyor? Dediğim gibi sadece oyunlar değil, birçok programın içine girip onların kaynak kodlarını söküp veri madenciliği yapmanıza yarayan türden de bir program. Hani sadece tek işlevi işte hız hilesi, değer değiştirmek olan bir program değil. Gerçekten tersine mühendislikte insanların kullanmayı sevdiği tarzda bir hile programı. O yüzden de yani Windows bunu bir tehdit olarak algılıyor. Algılaması da gayet doğal, lisanslı da değil. Kurup kurmak istememezsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama ben dediğim gibi kuruyorum ve bundan da mutluyum. Şimdi şöyle bir şey. Oyunda arkadaşlar, hatta bunun linkini de atacağım. Nexus Mod'un Stoneshard kesmine geldiğinizde birçok güzel mod bulunmakta ve benim size tavsiye ettiğim birkaç tane mod var. Bunlardan en güzel modu Games, pardon, pardon. Ha, hesabım açık değil mi? Okey.
Niye yok burada o mod? Trending mod değil de şey arıyorum. Updated'dan mı baksak acaba? Ha, Popular. Okey. Quick Save arkadaşlar. Nilex'ın yaptığı Quick Save adında bir mod ve ben bu mod günümüzdeki şeylerle birlikte de çalışıyor. Ama her şeyden önce kurmak istiyorsanız Modshard Launcher'ı kurmanızı tavsiye ediyorum. Modshard Launcher'ı kurarak arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Modshard Launcher'ı bilgisayarınıza yüklüyorsunuz. Ardından şunları hemen kapatayım. Mod Stoneshard'a girip modlarınızı aktive edebiliyorsunuz. Ancak bunu yaparken oyunun, şöyle göstereyim size. Kütüphane, Stoneshard, pardon, sağ tıkla özellikler. Biri DLC sormuştu. DLC'leri buradan ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi. Önemli değil ama şuradaki güncellemeler miydi? Yüklü dosyalar değil. Betalar. Heh, betalar kesmine gelip şuradan arkadaşlar mod branch seçmeniz gerekiyor. Bu ne demek? Mod branch arkadaşlar sadece modcular için yapılmış bir versiyon. Bu versiyonda bazı şeyler eksik olabilir. Geriden geliyor, güncellenmiyor olabilir. Önemli değil ama modcular için yapılmış versiyon. Bu versiyonu yüklemeniz gerekiyor. Bu sayede oyunda arkadaşlar çok daha az kırılma ve modcular çok daha iyi bir şekilde hareket ediyorlar diye biliyorum. Aynı şekilde siz oyunun eski versiyonunu oynamak istiyorsanız ki oynamak isteyebilirsiniz. Çünkü oyunun ne gibi gözüktüğünü, işte eskilerde örneğin işte crossbow daha farklıydı, equipment'lar daha farklıydı, görseller daha farklıydı. Ama bunları görmek isterseniz de dediğim gibi eski güncellemelere gidebilirsiniz. Bence gayet de güzel. Dediğim gibi buradan geri o mod branch kurup tekrar açacağım, göstereceğim. Şunu seçip ben tıklamıyorum ki yüklemesin. Ardından geri kurulumunuzu yapabilirsiniz. Nasıl kurulum yaptığına dair milyonlarca video var internette. Ben kendim yapmak istemiyorum. Ben şu an modsuz bir şekilde oynuyorum bu arada. Çünkü oyunun tadının hani modsuz şekilde çıktığını düşünüyorum. Bir gün eğer şey yapmak istersem hani modlu bir şekilde oynamak ve daha hızlı video içeriği üretmek istersem diye kenara tuttum ve denediğim de bir video. Yani yalan söyleyeyim, tabii ki denedim. Ama yani şimdilik uzak duruyorum bundan. Şimdi modları da size gösterdik. En son göstermek istediğim şey de arkadaşlar oyunun kendi Instagram sayfası.
Oyun Instagram sayfasına düzenli olarak güncellemeler paylaşılıyor. Örneğin biz işte cave'lerin girişleri, cave'lerin kapalı yollarından falan bahsetmişler burada. Burada gördüğünüz üzere cave'lerin neye benzeyeceğinden falan bahsediyor. Bir mesela mushroom koymuş. Yani büyük ihtimalle mushroom'da oyunda çeşitli şeylerde bulunacaktır diye düşünüyorum. Ben birçok güncellemeye bu arada buradan bakıyorum. Yani buradan takip ediyorum. Örneğin şurada birçok unique bow var. Unique Hammer var. Ha, bunlar güzel detaylar. Belki hepsi birbirinin aynısı. %5'lik farklar vardır ama yani gene de çeşitliliğin eklenmesi, belki de efektlerin de eklenmesi bununla birlikte ya farklılık katıyor oyunun içerisinde. Bir spoiler yemiyorsunuz bu arada. Hani şey bakmayın. Öyle korkup kaçmayın. Şey bulabilecek miyim acaba? Hı, aynen. Ben bunu geçen videolarımda göstermiştim. Mesela mağara güncellemesinde eklenmesi beklenen eşyalar da bunlar mesela. Anladınız mı? Bunlar bence mağara güncellemesiyle birlikte eklenecek ve Alchemy Table'da bununla birlikte oyun içinde bulunacak diye düşünüyorum. Güncelleme ne zaman gelir bilmiyorum tabii ki. Oyunun wikisinde yapabileceğiniz şeylerden biri de işte düşmanların resistleri ne kadar, hangi yetenekleri var, bunlardan ne lootlar düşüyor bulabilirsiniz. Siz eğer ki bu bilgilere hızlıca ulaşmak istiyorsunuz ama İngilizceniz yok. Şu an arkadaşlar uzantı kurmanız gerekiyor. Şöyle uzantılar diye yazıp aratırsanız Google Web Store'a götürüyor sizi. Ardından buraya da Google Translate yazdığınızda bunu kurmanızı tavsiye ediyorum. Bakalım DeepL'inki var mı? Evet, mesela bu da varmış. Bu DeepLink'in de yüklemenizi tavsiye ederim. Şeyde onu kullanıyordum ben. Atla. Sonic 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 belli sayfalarda kapat. Okey. Artık DeepL'ımızı da aktifleştirebiliyoruz böylece. Hani kendiniz buradaki neymiş diyor falan direkt buranın içine atıyorsunuz ve size daha düzgün bir çeviri yapıyor. Google çeviriden ben daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Daha çok beğeniyorum bunun çevirisini. Size anlayacağınız dilde çeviriyordur. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım yeterli olmuştur. Biraz hızlı speedrun şeklinde yaptım bunu. Ama temelinde şu var. Oyunu hızlandırmak için Cheat Engine kullanıyoruz. Oyunu modlamak için Nexus modu kullanıyoruz ve ModShard Launcher indiriyoruz. ModShard Launcher çalıştırabilmek için de oyunun Steam'den modlu versiyonuna geçiş yapıyoruz. Bir bilgi almak istediğimiz zaman da oyunun official wikisine tıklıyoruz. Ve düzenli haberleri takip etmek istiyorsak da Reddit ya da Instagram. Reddit de güzel ama ben Instagram'dan takip ediyorum. Reddit'te çünkü kafama bir anda istemediğim not safe for work ibareleri gelebiliyor.
Bazen o ibarelere ihtiyaç duyuyoruz, bazen duymuyoruz. Açık bırakıyorum, bırakmıyorum vesaire vesaire. Yani anlatacaklarım bu kadar. Umarım yeterli olmuştur. Cheat Engine'in de nasıl kullanıldığını bir göstereceğim. Neden bir tur daha gösteriyorum bilmiyorum. Farz edin ki Stoneshard açık, Stoneshard'ı seçtim. Enable Speed Hack diyorum. Hız hilesini aktifleştir. 2 katını, 5 katı, 10 katı, 20 katı. Apply diyorum. Kapatmıyorum bu arada. Kapatırsanız gider. Sonra alt tab'a atıp oyunuma devam ediyorum ve oyun 50 katı hızlı bir şekilde gidiyor. Oyunda paranızı falan da bu sayede arttırabiliyorsunuz. Statlarınızı, puanlarınızı, her şeyinizi arttırabiliyorsunuz. Yani oyunu kaynak kodlarıyla sonuna kadar oynayabiliyorsunuz. Bence gayet de güzel bir video oldu bilgilendirme açısından. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.